Evet arkadaşlar merhaba.
Kaba yok.
<laughs> Yeni basket potamız, evet.
Kaba yok.
Kapatma kapatma kızım, post basket.
Babacığım oradan çekilir misin?
Tamam. Hadi açalım, abla basket atsın ve sayın seyirciler Şevval Öztürk'ten bir basket geliyor.
Esila Öztürk.
Pardon, Esila Öztürk'ten üç sayılık bir atış potadan sekiyor. Şevval top. Top top getir. Şimdi Brian O'Brien.
Ya Hakan Öztürk.
Shaquille O'Neal. At Şevval.
Evet babam atmaya çalışacak, şimdi atıyor.
Şevval senin top. Evde çok değişik bir basket potası. Oo.
Babam kıl payı kaçırdı.
Potadan geri geliyor. Yine aynı. Oo. Yine olmadı.
Gene atamadı.
Tamam şey. Şevval atsındır. Ve Esila'dan üç sayılık bir atış. Pota yerinden oluyor. Tamam, şimdi Şevval atıyor. Tamam.
Kaba yok.